Eti Popkek'in yeni çıkardığı kekleri deniyoruz. Ahududulu ve şeftalili. İlk ahududuludan başlayacağım. İçinde ahududu dolgusu var. Çok güzel. Bir daha deneyeceğim. Çok yoğun ahududu kokusu geliyor. Ama dışı çok çıtır değil. Ama ben yine de ahududuluyu çok beğendim. Şimdi şeftaliye geçelim. Şeftalinin de dışı bu şekilde. İçinde şeftali dolgusu var. Şeftali de çok güzel. Bunun da üstündeki bisküvi kırıntısı çıtır değil. Bir daha deneyeceğim. Bunda da çok yoğun şeftali kokusu alıyorum. Şeftaliyi de çok beğendim. Ahududuluyu da çok beğendim. İkisine de bayıldım. İkisine de on üzerinden on veriyorum. Siz daha önce denediniz mi? Denediyseniz beğendiniz mi? Şeftaliyi mi daha çok sevdiniz? Yoksa ahududuluyu mu? Yorumlarda buluşalım. Bay bay.